İyi günler, Öğle Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. Günün öne çıkan başlıklarını sizler için derledik. İlk konumuzla başlıyoruz. Bulls Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı, Borsa İstanbul'da işlem görmeye başladı. Kemal Akkaya liderliğinde yenilikçi ve vizyoner projelere sermaye desteği sağlama hedefiyle yola çıkan şirket, gelecekte sermaye piyasaları aracılığıyla yatırım fırsatlarını değerlendirmeyi planlıyor. Halka arzdan elde edilen kaynakla yeni yatırımları finanse ederek girişimcilik ekosisteminin büyümesine katkı sunmayı amaçlayan Bulls Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı stratejik projelere odaklanacak. Kemal Akkaya'nın açıklamalarına göre halka arzdan elde edilen gelirin büyük kısmı yeni yatırımlara kanalize edilecek. Akkaya, özellikle savunma sanayisine ayrılan %40'lık kaynakla yerli ve milli teknoloji geliştirilmesine destek vereceklerini vurguladı. Ayrıca kalan gelirin %50'siyle farklı sektörlerde faaliyet gösteren şirketlere yatırım yapılması planlanıyor.